Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı taban puanı artar mı düşer mi? Bu videomuzda bundan bahsedeceğiz. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi bursluluk sınav puanı, taban puanı daha doğrusu bu sene artar mı sizce düşer mi? Bu konuyu tartışacağız ama şunu söyleyeyim. Bence arkadaşlar düşeceğini tahmin ediyorum. Benim düşüncem taban puanının çok artacağı yönünde değil, düşeceği yönünde. Çünkü normalde mesela 450 puanla kazanılıyorsa 8. sınıf, bu sene artı 30.000 kontenjan eklendiği için bu puanlama tabii ki düşecektir. Çünkü geçen sene örnek veriyorum ilk 70.000'deki 450 puan yapıyorsa 80.000'deki 90.000'deki 445, 447 puan yapıyordu ve kazanamıyordu. Ama bu sene 447'lerde yani o 30.000 ek kontenjan olduğu için o geriye kalan 30.000'de kazanacağı için arkadaşlar muhtemelen 450 ise mesela 447, 448 ortalama puan yapan da bu sene sınavı kazanır gibi geliyor. Çünkü dediğim gibi bakın ortalama bir sınır vardı, o da 450 idi ve bu sene artı 30.000 kontenjan eklendiği için o eski yani geride kalanların da kazanacağını söylersek ortalama 447, 448 yapanlar da kazanacaktır. Bu da haliyle taban puanının düşmesine sebep olacaktır. Benim düşüncem bu yönde. Düşüş beklerken 10 puan, 15 puan taban düşüş puanı bekliyoruz demiyorum. Birkaç puan, 2 puan, 3 puan bir taban düşüş puanı yaşanabilir. Onun dışında çok fazla da artış bile olsa yine asla ama asla büyük bir artış olacağını zannetmiyoruz. En fazla 2 puanlık bir artış olursa olur. Onun dışında da çok büyük bir puan artışı olmaz, onu da belirteyim. Benim düşüncem bu yönde ki bence böyle olması lazım ki zaten kazanan arkadaşlarımız da kazanınca belli olacaktır açıkçası. Onu da bu şekilde belirteyim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.